Arkadaşlar merhaba, bugün Excel'de düşeyara fonksiyonundan bahsedeceğim. Düşeyara fonksiyonu Excel'de belirli bir tablo içerisinde varsayalım ki aramış olduğumuz bir değer var ve o aramış olduğumuz değere o tablo içerisinde tekabül eden farklı bir değere getirmek istiyoruz. İşte bu durumda düşeyara fonksiyonunu kullanacağız. Hemen bir örnek üzerinden açıklayalım. Bakın bir Borsa İstanbul tablom var. Burada kağıt başına son değerleri en yüksek, en düşük ve hacim değerleri var. Günlük bazda en yüksek ve en düşük değerleri mevcut. Hacim değerleri mevcut. Benim bu örnekteki amacım BIST kodunun yanına yazmış olduğum değerle birlikte tek hamlede o BIST kodunun şirket adını, son değerinin en yüksek, en düşük ve hacim değerlerini seçmiş olduğum hücrelere getirebiliyor olacağım. Bunu da düşeyara fonksiyonuyla yapabilirim. Hemen devam edelim örneğimize. Eşittir düşeyara formülümüzü yazıyorum. 4 tane parametremiz var. İlk olarak Excel bana şunu soruyor. Aranan değer diyor. Yani sen diyor hangi değeri arayacaksın diyor Excel. Ben de C1 hücresini işaretliyorum. Çünkü biz kodunu C1 hücresine yazacağımız için o değeri işaretlemem lazım. Noktalı virgül. Hangi tablo içerisinde arıyorsun C1 hücresini diyor. Ben de B9'dan G424 arası olan bütün hücreleri seçiyorum. Yani bütün tablomu seçiyorum. Devam ediyorum noktalı virgül. Üçüncü parametrem sütun indis sayısı. Şunu diyor Excel, sen C1 hücresini B9 ile G424 arasında arıyorsun diyor ama burada ben C1 hücresini yazmış olduğum değeri tabloda arıyorum. Kaçıncı sütunda o aradığım değere tekabül eden değeri getireyim diyor. Kaçıncı sütunu baz alıp sana değer getireyim diyor. Ben de buradan şirket adını yazdığım için yazmış olduğum formülün sonunda şirket adı kriteri olduğu için şirket adı da mevcut tablom içerisinde bakıyorum ikinci sütunda. O yüzden buraya 2 yazıyorum şirket adını getirmesi için. Noktalı virgül. Aralık parametresi var. Şimdi burada iki seçeneğim mevcut. Doğru, yanlış. Şimdi doğru dediğimiz parametre, daha doğrusu seçenek arkadaşlar, rakamsal aramalarda kullanılıyor. Yani ben burada metinsel ifade değil de rakam arasaydım eğer şöyle bir şey olacaktı. Rakam aradığım zaman doğru parametresini kullandığımda, doğru seçeneğini kullandığımda bana eğer benim hücreye yazmış olduğum rakamın eğer tabloda bir değeri olmazsa bile bana o tablo içerisinde yaklaşık hangi değere tekabül ettiğini bulur ve ona göre değer getiriyordu. Ama burada benim rakamsal bir ifadeyle işim olmadığı için doğruyu kullanmayacağım. İkinci olarak yanlış diyor. Yanlış dediğimiz şey ise tam eşleşme. Tam eşleşme dediğimiz ise tabloda yer alan, yani benim hücreye yazmış olduğum değeri tabloda birebir karşılığı varsa yanlışı seçmem gerekiyor. Birebir eşleşme yapıyor.
O yüzden benim burada yazacağım metinsel ifade olduğu için 0'ı kullanabilirim. Bu arada 1 doğru, 0 yanlış demektir. Yani buraya siz doğru yanlış yerine 1 veya 0 da yazabilirsiniz. Ben daha çok rakamları kullanmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla tam eşleşme yaptıracağım için 0 diyorum ve formülümü kapatıyorum. Bu şekilde parantezi kapatıp enter yaptığımız zaman yok hatası verdi. Ki normaldir zaten çünkü C1 hücresine herhangi bir şekilde değer yazmamışız. Buradan değerimizi yazalım. Mesela burada Adsel diyor. Acıpayam Selüloz şirketinin BIST kodu mevcut. Yazıyorum. Adsel. Bakın direkt şirket adını getirdi burada bana. Değerimi siliyorum, değiştiriyorum. AKBNK, Akbank'ın BIST kodunu yazıyorum ve şirket adını direkt otomatik olarak Akbank olarak getiriyor arkadaşlar bana. Şimdi bunu diğer değerler için yapalım. Burada formülümü yazdığım zaman benim aşağı kaydırmam durumunda diğer değerleri de getiriyor olması lazım. Ben buradan AKBNK üzerinden devam edeyim. Akbank geldi. Formülümü kaydırıyorum. Bakın bana hata verdi. Halbuki bu değerleri vermesi lazım ama bir yerde hata yaptık. İnceleyelim hemen. Şimdi biz burada dedik ki BIST kodunun yanına yazmış olduğumuz değerle birlikte tek hamlede bu seçili olan hücre değerlerini bulabilecektik. Ama burada biz formülü aşağı kaydırdığımız zaman dikkat ederseniz aranan değer kısmında girdiğimiz C1 hücresi aşağı kaydırmamız durumunda C2, C3, C4, C5 olarak gitmiş. Yani burada aradığı değer formülde değişmiş. Bu değişmeyecek. Çünkü BIST kodunu sabit tutmam lazım. BIST koduna göre yine Excel bana son, en yüksek, en düşük ve hacim değerlerini getiriyor olması lazım. Dolayısıyla ben burada şunları da silip tekrardan formülümü düzenleyeyim. C1 değerini sabitlemem gerekiyor. Yani aradığım değer benim şuradaki kriterler içinde sabit olmalı. Sonrasında tablo dizisi bölümünde yine sabitleme yapmamışım. Buna da sabitleme yapmam gerekiyor. Çünkü benim tablom hiçbir şekilde değişken değil. Tablom sabit veriler içerisinde. Sabit veriler olduğu için ve sınırlı veriler olduğu için bunu da sabitlemem gerekiyor. Aşağı kaymasını önlemek adına. Şimdi hücrelerimi sabitlediğime göre Enter'layabilirim. Enter'ladığım zaman yine Akbank verdi. Aşağı kaydırıyorum. Yine hata verdi. Hatadan ziyade hatalı değer verdi desek daha doğru olur. Çünkü yine son kriterine baktığımız zaman bana Akbank verdi. En yükseğe bakıyorum, Akbank verdi. En düşük Akbank şeklinde. Halbuki benim burada rakam getirmem lazım. Tablodaki ile eşdeğer değil.
Bakıyorum burada daha başka ne hatası yapmış olabilirim? Şu şekilde sütun indis sayısı bölümüne bakacak olursanız eğer burada şirket adı için ikinci sütundaki değeri getir demiştik. Ama bizim burada son değerini bulmamız için tabloda bakıyorum. Son sütunu 3. sırada olduğu için söz konusu tablo içerisinde benim burada sütun indis sayısını 3 olarak düzeltmem lazım ki bana Excel son değerini getirsin Akbank değerimi yazdığı zaman. Bakın 3 olarak düzeltiyorum. Ne oldu? 5 lira 66 kuruş oldu. Akbank satırına gelip kontrol ediyorum. Son değeri 5 lira 66 kuruş şeklinde. Sütun indis sayılarını da buna göre yapılandırırsak aynı mantık çerçevesinde diğer 3 değer içinde en yüksek burada 4 olacak. Bakın en yüksek değerim de geldi. 5.75 doğru. En düşüğü de burada 5. sırada olduğu için 5 yapıyorum. Aynı mantıkla ilerliyorum. Hacimi de 6 yapıyorum ve değerlerimi bu şekilde otomatik olarak getirmiş oluyorum. Hacim değerimi bu arada binlik basamaklarımı ayırdım arkadaşlar. Binlik basamakları ayırmak için klavye kısa yolum Ctrl, Shift ve 1 tuşlarını aynı anda basarsanız eğer hücre içerisinde yazmış olduğunuz sayıyı binlik basamaklarına ayırabiliyorsunuz. Bu da ekstra bilgi olarak aklınızda kalsın. Değerlerimiz geldi. Formüllerimizi yazdık arkadaşlar. Şimdi BIST kodunu değiştirerek kontrol sağlayalım. Bu Akbank değerleriydi. Buradan her BIST kodunu ayrı yazışımda şu 5 değer otomatik olarak değişecek. Yanlış tuşa bastık herhalde. Tamam, şimdi geri geldi. Dediğim gibi buradan BIST kodunu farklı bir değer yapacak olursam şöyle sildim. Bakın otomatik olarak yok hatası verdi. Çünkü BIST kodu içerisindeki değeri ben boş bıraktım. AKBNK'yi sildim diye. Şimdi buraya Adana yazalım. Bakın Adana Çimento parantez içi A şeklinde belirtilen bir şirket var bu arada. BIST kodunu Adana yazıyorum. Bakın otomatik olarak bana Adana Çimento'nun değerini getirecektir. Yani her BIST kodunu değiştirdiğiniz zaman bu 5 değer de otomatik olarak tabloya göre tarayacak ve değişikliğe uğrayacaktır.